Selamun aleyküm Kutlu Tarım ve Hayvancılığın kıymetli izleyenleri. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra derken arkadaşlar 50 ya da bilemedim 45 gün kadar video atmıyorum sizlere. Çünkü sınavım vardı. Biraz sınava yoğunlaşmak istedim. Ondan dolayı da videolar atamadım. Daha doğrusu video çektim ama onları düzenleyip atamadım sınavdan dolayı. Ama çektiğim videoları da bundan önce sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bu tarlayı hatırlarsınız. Bundan önce bu tarlada bezelye vardı. Birinci mahsul. Bezelyeyi biçtik. Bezelyeden sonra mısır ektik. Zaten bu mısır tarlamızın iki videosu daha var. Ekildikten sonra sulama olarak ilk sulama ve ikinci yani 20 gün sonra sulaması vardı bu tarlamızın. 20 günde neler değişti diye. Şimdi silaja 20 gün kala yani. Zaten büyük ihtimalle de videomuzun da ismi bu olur. Silaja 20 gün kala mısırımızın son hali diye. Arkadaşlar bu tarlamızda ektikten sonra bir hata yaptık. Merdane çektik ektiğimiz tarlaya. Merdaneden sonra da mısırımızın çıkması gecikme oldu çıkmasında. Bu gecikmeden kaynaklı da şu an fark etmişsinizdir. Şu kenarlar, şuralar yani betonlaştığından dolayı geç çıktılar. Geç çıktığından kaynaklı da şu an aynı boyda da değiller. Biraz da sulamaktan kaynaklı yani sulama tabancalarından kaynaklı bir düzensizlik var tarlada. Bu sebeplerden dolayı bazı bölgeler dalgalı. Şimdi bu mısırımızın boyunu şöyle göstereyim genel olarak sizlere. Benim boyum 1.86. Şu an şunlar 1.70 anca gelirler. Benden kısalar çünkü. Şöyle içeriye girdiğimde şunlar 1.90, 1.95 geliyorlar. Ben çünkü şuradan hizaladığımı kamerayla göstereyim elimle. Hizaladığımız zaman şuraya geliyorum ben. Yani benim boyum 1.86. Diğerine de eklediğimiz zaman 1.96'ya falan geliyor. Biraz daha içerilere gidelim arkadaşlar. İçerilere gittiğimiz zaman en aşağı bir 60 santim, 70 santim fark ediyor benim boyumla. Şöyle göstereyim. Yani benim boyum şöyle geliyor. Bundan yukarıya da 60-70 santim fark ediyor.
Bu fark da zaten 1.90 sayarsam kendimi, yani 2,5'a yakın bir mısır olmuş iyi olan yerlerde, yani bu. En iyi yeri 2,5 geldiğini söyleyebilirim. Şöyle de koçanları göstereyim. Yeni yeni kurumaya başlamışlar. Daha yeni koçan çıkaranlar da var. Şurada da yaş püskülü olanlar var. Mesela bunlar biraz daha kurumuş. Ama bu yaş mesela bu yeni dolduruyor. Şu koçan kurumaya başlamış. İçini bir açalım arkadaşlar. Şu anda yeni yeni teneyi dolduruyor. Şimdi ben hem bu videoyu çekmeye geldim hem de derede su var mı diye kontrole geldim. Çünkü uzun bir aradan önce, yani 15-20 gündür dere kuru. Bu sene havalar kuraklık gitti. Yani istediğimiz vakitler sulayamadık burayı. Yani sulayamadığımızdan kaynaklı bazı bölgeler şöyle kısa kaldı. Yani normalde buranın hepsinin 2,5 ne bileyim 3 metre olması gerekirken şöyle kısa kalan yerler oldu. Çünkü bazı bölgelere suladık, bazı bölgelere tabancalar çekeceğimiz zaman dere kurudu. Bir hafta 10 günde, yani derenin kuruduğu zamanlar 10 gün böyle 40 dereceyi gören sıcaklıklar oldu burada. Şöyle göstereyim, zaten bu hiza tamamen telef olmuş şekilde. Çünkü şu an su istiyor buralar. Ne kadar sulasak da, yani daha doğrusu şu an derede su olmadığından dolayı sulayamıyoruz. Bu şekilde kaldı. Biraz da bu kısa kalma sebebi dediğim gibi merdaneden kaynaklı. Bu bölgeler mesela, bu bölgelerin daha doğrusu biraz daha kısa kalma sebebi tabancalardan da kaynaklı oluyor. Şu bölgeyle şu bölgenin arasındaki fark tabancaların iyi atıp atmamasından kaynaklanıyor. Mesela şuradaki tabanca daha iyi atıyormuş demek ki buradaki tabancadan. Ondan dolayı ara ara böyle bölge bölge kısa kaldı mısırımız. Yani su biraz daha fazla olsaydı derede, yani dereler kurumasaydı biz burayı biraz daha sulardık ve daha güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar bu tarlamızın tamamını sizlere göstereyim. Şöyle çevresini gezerek. Mesela buralardakiler de koçan doldurmuş, artık püskülü de kurumuş yani. Teneyi doldurmaya başlar. Gördüğünüz gibi aralıklar halinde böyle boylarındaki farkı görüyorsunuz. Mesela burada da tabanca demek ki iyi çalışmıyordu.
Şimdi arkadaşlar biz burayı merdane çekmeseydik belki de daha iyi olacaktı. Çünkü diğer tarlaya biz merdane çekmedik. Ondan kaynaklı da mısır daha güzel oldu. Vaktinde çıktı ve bazı yağışlarda ona yarar sağladı. Burayı merdane çektiğimizden dolayı böyle betonlaşma gibi bir şey oldu yani. Tohum kolay bir filizlenemedi. Daha doğrusu toprağın altından çıkamadı. Biraz da sulayamamamızdan kaynaklı böyle aralıklarla kurumalar oldu. Şimdi bu tarladan ben diğer tarlaya geçeceğim. Şöyle şu uzun yerlere doğru gideyim ben tarlanın. Dediğim gibi buralar en aşağı şura 2.60'ı görüyor arkadaşlar. Çünkü benim boyum dediğim gibi 1.90 gelse en aşağı bir 70 santim yukarıda var. Yani bu tarlamızın en uzun mısırı 2.60 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diğer tarlaya geçeceğiz. Diğer tarlayı merdane çekmedik. Ondan sonra biraz da düzenli sulandı. Çünkü oradaki küçük bir kuyu vardı. Oradan çıkan su falan derken bu dereden hariç farklı bir dere yani ora. Ora çabuk kurumadı. Biraz da baraj da büyüktü orada. Ondan dolayı da biraz düzgün sulandı. Buraya göre orayı karşılaştıracağız. Şimdi diğer tarlaya geçelim arkadaşlar. Diğer tarlada görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarlaya geldik. Bu tarlayı hatırlarsınız. Şuradaki kavağa drone'u takmıştık. İlk drone videomuz bu tarlada paylaştık. Burayı ekerken ve diskora çekerken. Buraya merdane çekmedik arkadaşlar ektikten sonra. Ve düzenli bir şekilde sulandı bura. Şu an mısırlara doğru gidiyorum. Biz yukarıdaydık. Şu an yol yukarıda. Mısırlara yaklaştığımız zaman bura düzenli bir şekilde sulandığı için, bir de merdane çekilmediği için vaktinde çıktı. Vaktinde çıkmasından dolayı hepsi aynı boy ve güzel bir şekilde somakları var. Şöyle içine biraz daha girdiğim zaman boyları daha da uzuyor. Çünkü kenarlardaki mısırlar her zaman kısa kalıyor. Çünkü ortası ıslandığı zaman kolay bir kurumuyor.
Şu an şöyle göstereyim. Benim boyum şu kadar, şu mesafede 1.90 yani 1.86, şöyle de 1.90 diyelim. Bundan yukarısı rahat bir 80 santim var. Bilemedim, 1 metre de olabilir, 80 santim de olabilir bundan yukarısı. 80 santim olsa 2 nokta yani 2.70 2.60 şeklinde mısırımız böyle. Şöyle aralarında gezmeye tırsıyorum arkadaşlar. Diğeri gibi değil. Şöyle göstereyim. Yani 1.86 boyundaki kişi böyle kalıyor içlerinde. Güneşi zor görüyorum. Yani diğerinden farklı olma sebebi biraz sulama, biraz da merdaneden kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Eğer ikinci mahsul mısır ekerseniz, daha doğrusu ikinci mahsul herhangi bir şey ekerseniz merdane çekmeyin arkadaşlar. Hele de yağmur yağmayacaksa. Merdane çekerseniz gecikme olur. Çıkacağı vakitte tam Haziran sıcaklarına gelir. Haziran'ın sonu gibi çıkar. Ve o zaman da mısırınız yanar. Mesela bunun kenarındaki en kısalar 1.86 boyundalar. Şöyle göstereyim. Bu kenarda yani sınır dibinde olanlar. Diğerinin sınır dibinde 50 santimde kalmıştı. 30 santimde olanlar bile vardı. Mesela şöyle ilerleyelim. Kenardan, çünkü içine pek girmek istemiyorum. Bayağı koro gibi. Diğer kenardan da göstereyim sizlere arkadaşlar. Mesela aralıklı tabancaların çalışmasından kaynaklı olarak da boylarında etki yapıyor. Mesela burada demek ki iyi bir tabanca çalışmamış. Kısa kalmışlar. Ama diğeri kadar da kötü değil. Şu an ilerliyorum. Kenardan ve sınıra çıkacağız herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı kenarlar diğer tarla gibi kalmış. Çünkü dediğim gibi bazı tabancalar düzgün şekilde çalışmıyordu. Eski tabancaydı. Ondan kaynaklı da böyle kaldı. Şu kenar da aynı şekilde. Yani kenarlarda ikinci mahsul olduğu zaman sulamalı anca bu kadar oluyor. Dediğim gibi biraz daha fazla su olsaydı hepsini Düzenli bir şekilde sulayabilseydik hepsi aynı boy olacaktı. Ama ikinci mahsul için de bu yeteri kadar. Mesela içlerine girdikçe boyu uzuyor. Şöyle ilerleyek. Ara ara yine tabancalardan kaynaklı kısalmalar ve koro gibi uzamalar var. Mesela şuraya bakın. Bu <coughs> bir tane daha somak var. Başka yok. Yeni yeni daha yeni somak çıkartacak. Şöyle yol üstüne çıkayım. Oradan daha iyi gözükür mısırımızın düzenli çıktı. Şöyle tarlayı göstereyim. Şu şekilde. Dediğim gibi sadece sınır kenarları hariç bu tarlamızın her yeri düzenli bir şekilde çıktı. Şuradaki kavak da zaten drone'u taktığımız kavak. İlk deneyimde drone'u kavağa takmıştık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Böylelikle ikinci mahsul mısırımızı da gördük. Artık 20 gün mü sürer? 20 gün sonra mı olur yani? Silaj yaparız. Onu tam bilemiyorum. Çünkü kurumasına bağlı. Daha doğrusu teneyi doldurmasına bağlı. Teneyi doldurduğu an silajı yapacağız arkadaşlar. Tarlamızın son hali böyle. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle.